Oh my god. Fuck, fuck this shit game, man.
Bırak gitmeyi kolay mı sanıyorsun? Söyle sevdiğim, herkesler duysun.
Miyim senin için?
Evet. Cümlemin başını dinle.
Sen- sen asıl bir şey değil mi? Kendinle çelişen kişi sensin Cansel'cim.
Cümlemin başını dinle. Bir dakika kızım, cümlemin başını dinledin mi?
Seninle, senin için gereksiz
Ben burada ya, ben eğer ki bu evde birini göndermek isteseydim sebebim olan kişi Şeydanur'du.
Alamam geri. Alamam.
Onu gönderirdim. Sen benim için şu an
Alamam, geri alırsam banlanırız yani, öyle bir kalktı.
Ekranımda var mıydı bana vururken? Yoktu. Değil mi? Yoktu. Oğlum ben